Herkese selamlar. Ben Adem Örnek. Türkiye'de yaşıyorum. Şu anda Avusturya'da Viyana'dayım ve Viyana'nın çevresine yakın bir noktadayım. Otobanda giderken arkamda T R T Türk, Türk ekibi yanaştı ve ben de çok şaşırdım. Beni gurbetçi zannettiler ama oysa ki öyle bir durum söz konusu değil. Ben tamamen Türkiye'nin milli otobana ve TOGG'la Avrupa turuna çıktım. Buradan Yunanistan'dan İtalya'ya, İsviçre'ye, Fransa'ya, Hollanda'ya, Almanya, tekrardan İsviçre, Avusturya derken şu anda T R T Türk ekibiyle karşılaştım ve onlar da çok şaşırdı bu duruma. Ee, şimdi e, şarj ediyoruz aracımızı ve hala rotamıza devam ediyoruz. Şimdi Macaristan, e, Romanya, Bulgaristan üzerinden de Türkiye'ye giriş yapacağız. E, benim buradaki en büyük temel amacım aslında şuydu. Bu turu yaparken hem e, ailece vakit geçirmek, tatil yapmak, hem de elektrikli arabayla bu seyahat gerçekleştirilebilir mi? E, bunu gerçi göstermek istedim. Bununla ilgili de kendim sosyal medya hesaplarımda birçok kullanıcıya e, gösteriyorum. Şimdi de aracımı şarj ediyorum ve T R T Türk ekibiyle beraber konuk alarak yolcumuz devam edecek. Sizleri de davet ediyorum. Buyurun. Şimdi Türkiye'ye doğru devam ediyoruz. Buyurun. Evet. Şarjımızı tamamladık burada da. Yine problem yaşamadık. Herkesin tek sorduğu olay şu. Gerçekten elektrik noktasında, şarj noktasında problem yaşıyor musunuz? Yani. Evet. Eylül. Hazır mısın? Eve gidiyoruz. Ya kaç gündür yollardayız. Gerçekten sefil olduk ya. Düşünsene Almanya'daki gurbetçiler, Fransa'daki, Hollanda'daki gurbetçiler, İsviçre'deki gurbetçiler. Abi bu kadar yolu nasıl sarf edip de gidiyorlar ya her yıl ya. Gerçekten ben e,
Bazı yerlerde de gerçekten trafik de vardı yani.
evet
Bir de her ülkenin trafik kuralı kendine göre farklı biraz. O sıkışıklık.
kes- kesinlikle ya. Ama gurbetçiler yolda da herkes bize selam vermesi de güzel oldu ya. Ya yolda gidiyorsun herkes selektör yapıyor, el sallıyor, korna çalıyor. E, bu da bayağı bir iyi. Hatta şeyde Avusturya'da sınır kapısında e, polisler bizi çevirmişti ya. Bayağı bir gurbetçi durdu bize selam veriyordu. Hani bir sıkıntı varsa halledeceklerdi. <laughs> Evet tok diye.
Vatan özlemi aslında. Bizde bile öyle olmadı mı?
Evet.
T R plaka görüyoruz mesela, hani denk gelmiş aslında, Türk zannediyoruz ama Türk değilmiş. Sadece plakasında T ve R harfleri yan yana gelmiş.
<laughs> Bir de şey diyeceğim ya, şimdi gurbetçiler o kadar yol çekiyor, Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de bunlara karşı bir ön yargıları var. Yani sanki e, onlar yurt dışına öyle havacıva ya da bilmem ne çalışmaya gittiler diye düşünüyorlar da. Yani sonuçta onlar da Türkiye'yi bir şekilde temsil ediyorlar orada ki geçen Berlin'de gördük, stadyumlar doldu, etraf doldu. Hollanda yine aynı şekilde ve orada e, birçok noktada Türkler var, yardıma hazır Türkler var. Yani mesela ben buradan kalktım, Türkiye'den kalktım oraya gittiğimde bir sıkıntım olduğunda bana yardımcı olabiliyorlar. Ama onlar Türkiye'ye geldiğinde e, biraz şey görüyorlar. Ya onlar işte çok parası var, euro kazanıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, artist gibi geliyorlar, davranıyorlar ve bu da çok yanlış bir düşünce. Yani bunu düşünceden nasıl kurtulacağız?
Gurbetçilerimize sahip çıkalım gerçekten.
Evet. Yani bu düşünceden çıkılması lazım bence.
Yani sonuçta hayat şartları onlara bir sebeple gitmişler yani. Türkiye'ye de gidip geliyorlar. Yani yollarda o konforu bekliyorlardır. Yani o karşılamayı bekliyorlardır Türkiye'de.
Bazen derler ya işte bekara koca boşamak kolaydır derler ya. Ee, insanlar karılar başında delikanlılık yapabiliyorlar. Hayırlısı diyeyim yani inşallah düzelir bu durumda. Ee, yolda T R T Türkiye'nin ekibiyle denk gelmek de gerçekten muhteşem oldu. Ee, evet, onlarla güzel bir keyifli zaman geçirdik.
Güzel ve keyifliydi. Bizim için de güzel bir anı hatıra oldu bizim için.
Aynen, onların da yaptığı çalışmaları gerçekten tebrik ederim şimdi.
Sağlık.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Buradan T R T Türk'e selamlar. Teşekkür ederiz.
Hadi gel.
<laughs> Teşekkür ederiz her şey için.
Eylül el salla. Eylül el salla.
El salla anneciğim.
Görüşürüz.
Al bayrak sallandığı zaman bütün tüylerimizin diken diken olduğunu hissediyoruz yani.
Bir gurbetçi olarak bizim olmazsa olmaz tek bir vatanımız var. Bizim başka bir gidecek yerimiz yok.
Gurbetçi deseler de, Almancı deseler de biz vatanımızdan ayrılamayız.
Nedense buralar insanı cezbetmiyor ama o sınırdan geçtikten sonra farklı bir heyecan, farklı bir duygu başlıyor.
Özellikle Kapıkule'ye o Türk bayrağını gördüğüm vakit insan tekrar motive oluyor.
Bayrağımızı gördüğümüz zaman içimiz böyle küt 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 atıyor.
Tuğba Parmak, Almanya'dan geliyorum. İzine gidiyoruz. Şu an Bulgaristan'dayız. Daha doğrusu Bulgaristan'ı geçeceğiz. Heyecanla e, Türkiye'ye giriş yapmayı bekliyoruz. Çok özledik. Nasıl hazırlandık? E, çoluk çocuk arabayı yükledik. Güzel bir tatil yapmayı düşünüyoruz.
İsmim Önder Aslan. Belçika'nın Genk şehrinden e, dün saat üçte yola çıktık. Sırbistan, e, Hırvatistan, Slovakya üzeri geldik. E, iyi geldik. Herhangi bir sıkışma yoktu. Şu anda şurada Sırbistan'da biraz e, sıkışma oldu. Genellikle iyi geldik yani. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Memleket e, çok güzel bir şey. Özlem, hasret, büyüklerini yani e, Toprağını, bayrağını özleme gidermek ne olursa olsun memleket her zaman memlekettir yani.
İsmim Yunus Emre Avcı. Şu anda Sırbistan çıkıştayız. Biraz yoğunluk var. Hızlı ilerliyor gibi. Kapıkule'ye vardığımız zaman bu çektiğimiz bütün çile son buluyor. Yorgunluk diniyor. İnsan e, yoldaki olan olumsuzlukların hepsini unutabiliyor. Yoldaki bütün yorgunluğu alıyor Türkiye'ye vardığın zaman.
Merhaba arkadaşlar, ismim Mustafa Gömengil. Fransa'dan geliyorum. Yaklaşık elli seneden beri Fransa'da ikamet ediyoruz ve her sene güzel vatanımıza geliyoruz. Sırbistan'dayız, Bulgaristan'a geçeceğiz. Bayağı bir yoğunluk var gördükleri gibi. Memleket hasreti hiçbir tarif edilemez. Yaklaşık elli seneden beri Fransa'dayım, daha hala bitmedi. Şunu da eklemek istiyorum. Her yerde görüyorsunuz bu yoğunluğu. Türkiye Kapıkule'ye bir geldiğimizde orada çok çok güzel ağırlanıyoruz ve hemen arkadaşlar işimizi görüyorlar. Vatanımıza, milletimize, hepsine Allah zeval vermesin.
İsmim Adem, soyadım Çekerek. Fransa'dan geliyoruz ailecek. Ee, şimdiye kadar bin beş yüz kilometreden fazla yapmıştık. Sırbistan, Bulgaristan gümrüğündeyiz. Yarım saat oluyor bekleyeli. Hava çok sıcak, otuz dereceden fazla. Memleket Yozgat, daha bin, bin beş yüz kilometremiz var. Yolculuk iyi gidiyor. İnsanlar bekliyor. Hava sıcak dediğim gibi.
İsmim Leyla Mermer Harmancı. Ben e, Kayserliyim. kırk beş senedir Hollanda'da yaşıyorum. Hasretlik, Türkiye'nin hasretliği. İçerisine girer, girip arabamızı ne halde gittiğimizi görüyor. Yani biz Hollanda'da da olsun, Türkiye'de de olsun ikisinin arasında kaldık. Ama çok hasretlik çekiyor. Ölümüze, dirimize hasretlik. Vatanımıza hasretlik. Kapıkule'de o bayrağı gördükten sonra bir çocuk bile ne bağırışı yok. Çoluğumuz çocuğumuz. Nur içinde yatsın. Benim babam ilk geldiğimizde kırk beş sene önce e, e, toprağa öptüydü. Öyle hasretlik var bizde, hepimizde. Allah hepimizin yolu açık olsun. Güle güle gidelim, güle güle gelelim. Bütün sevdiklerime hakkını helal etsin.
Merhaba, benim adım Kamil. Of Trabzon doğumluyum. Frankfurt'ta bir yaşımdan beri Frankfurt'tayım. elli, elli bir sene oluyor şu anda. Şimdi e, memlekete gidiyoruz izine.
E, gurbet hasreti, vatan hasreti. Rotamız Frankfurt'tan gel, e, Avusturya, e, Macaristan. Şimdi Macaristan'dayız. Sırp'a gireceğiz. Bulgaristan, Türkiye. İstanbul Fatih'e gidiyoruz. Vallahi yolları anlatmam gerekirse yollar e, eskisine rağmen çok güzel. seksen yılları da gittim ben. doksan yılları. Çok sürüyordu. Şimdi ona rağmen çok güzel yani.
Merhaba, benim adım Uğur Çakmak. Doğma büyüme Almanya Frankfurt'tanım. Ee, yolculuk bugün sabah altı buçukta İstanbul'a doğru. Ondan sonra Türkiye'yi gezmek gibi niyetimiz var. Yoldan anlatmam gerekirse çok güzel gidiyoruz yani. Yollar çok güzel. Gerçekten yani en son e, yani on sene on beş sene önceye benzemiyor. Çok güzel yani gerçekten, sadece Bulgaristan biraz yolları biraz kötü ama eskiye göre yine de çok düzgün. Yani çok memnunum yani, benim çok hoşuma gidiyor. Araba biraz düzgünse, bakımlıysa çok sağ selim getiriyor bizi. Yani kafana göre de orada bir yerde bir duruyorsun, bir istirahat ediyorsun, bir mola veriyorsun. Ya çok güzel, eğlenceli geçiyor yani. Ee, buradan e, tüm vatandaşlarıma e, selam gönderiyorum. Tatilinizi e, huzurlu geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Her zaman birbirinize sahip çıkın. Ben bundan başkasını bilmem. Bir de kızlarıma selam olsun. Yasemin, Yeşim. Bu kadar.
Merhabalar, ben Melike Kılıçkaya. Ben sonradan gelin olarak Belçika'ya gittim. yirmi senedir oradayım. İşte izine her sene çok heyecanlı hazırlanıyoruz böyle. Çok güzel geçiyor. Yolculuğumuz da çok güzel geçiyor. İşte beyim arabamızı hazırladı. Ben eşyalarımızı, Türkiye'ye götüreceğimiz çikolatalarımız her zamanki gibi <laughs> meşhur. Ben arabayı hazırlarken her zaman ben kendim hazırlıyorum. Çünkü hani neyi nereye koyduğumu bilmem lazım. Çünkü bazen direkt e, memlekete gitmiyoruz, tatil yaparak gidiyoruz. O yüzden elim attığım zaman bulmam lazım. Hatta bunu hiç yanıma almam bile yani. Her şeyi kendim hazırlarım. Bagajına kadar, üst bagajına kadar kendim hazırlıyorum. Ben sana sadece şunu anlatayım. <clears throat> Eğer bu sene Türkiye'ye gitmiyorsak, herkes gidiyorsa ben sadece sanki orada kaldım gibi oluyor. Herkes gitti, ben orada kaldım. Yani o yüzden mutlaka her sene gitmeyi istiyoruz. Memleket hasreti başka. Türkiye yazısını gördüğümüz zaten bir coşuyoruz önce.
Osman Güneş, Avusturya Salzburg'dan geliyoruz. Evet, Kapıkule'ye kadar geldik. Çok mutluyuz. Yani Türkiye'ye bu giriş anı, bu bayrağımızı görmemiz falan gerçekten çok gurur veriyor. Umarım Türkiye'deki vatandaşlarımız bunu anlıyorlardır. Bazen yurt dışında yaşayan gurbetçiler olarak izliyoruz, görüyoruz ve çok üzülüyoruz. Buradaki vatandaşlarımız bizleri hor görüyorlar, yabancı görüyorlar. Biz öyle değiliz. Biz gerçekten vatanımızı, bayrağımızı görünce gururlanan insanlarız.
İsim Çetin Ünsal. Remscheid'den geliyorum, Almanya'dan. Almanya saati dört buçukta çıktık ama şu an bütün yorgunluk gitti. Çünkü Türkiye'ye giriyoruz.
Nasıl bir duygu derseniz bunu sadece gurbetçiler bilir. Biz ay, ay yıldızı bayrağımızı görünce biz buramız sızlıyor, burnumuzun direği sızlıyor, hemen gözlerimiz doluyor. Yani biz her seferinde buradan geçtiğimizde ağlıyor çoluk çocuk. Öyle bambaşka bir şey.
İsim İbo Akansu, Almanya Mönchengladbach şehrinden geliyorum. İlk defa arabayla geldim. Çok güzel bir deneyim de oldu. Güzelce geldik. Yollar bayağı boştu. Beklediğimiz tek yer burasıydı. Bir yarım saat, bir saatlik bir bekleme oldu. Onun haricinde herkese tavsiye ederim arabayla gelmekle. Şu an Kapıkule'deyiz. Sınırı e, Bulgar e, çıkışını geçtik. Şimdi Türk sınırındayız. Her şey güzel. İnşallah burada da fazla beklemeyiz. Vatana gireceğiz şimdi. E, gerçekten e, çok e, iyi bir, e, güzel bir his. Yani insan içi mutluluk doluyor. Kendi e, doğup büyüdüğün, yaşadığın topraklara geri geliyorsun. O yüzden çok sevinçliyiz.
Ben Selma Karakuş, Belçika'da doğma büyümeyim. Kayserliyim. Memleketimi çok özledim. Üç senedir babamı görmüyorum. Onu çok özledim. Üç senedir gidemedim mesela maddi durumdan dolayı. Mesela Türkiye'nin insanları Belçikalılar geldi miydi ya da Almancılar geldi miydi çok zengin zannediyor. Aslında öyle değil. Çok herkes senelerdir hep çalışıyor çalışıyor. İzine gidebilmek için, memleketini görebilmek için. Çok mutluyum, bu sene gidiyorum. İnşallah babamı göreceğim.
İsmim Ergün Türkmenel. Kan şehrinde duruyorum. Caen, Normandi bölgesinde. Memleketimizi, vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı severekten yolu yaptık. Nereden geldik? İtalya, Fransa, İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye. Şimdi e, Bulgaristan'dan gelirken e, bir yok bir şey, küçük bir tepe oluyor. Tepenin üzerinde Türk bayrağını gördük. O Türk bayrağını görünce ben daha üstün çocuklarım, on bir on iki yaşındaki çocuğum var. O zaten çok heveslendi. İşlendi yani, kendisini arabanın üzerine çıktı, böyle Türk bayrağına bakıyor. Aa, vatanıma geldim dedi. Türk bayrağını gördüm için biraz da kendime bir şey oldu dedi. Bu da kendisi bu anda kendisi yanımda yani. Dinliyor burada. Biz gurbette yaşıyoruz. E, yurt dışında yaşıyoruz. Biz buraya çocuklarımızı gel- geliyorsak güzel tatil yerler de var. Fransa'da yaşıyorum. Güzel bölgeler var yaşamak için. Bu çocuklarımızı biz, biz buraya niye getiriyoruz? Vatanına, milletine, bayrağına sev, sevgi olması için, yani saygı duyması için ki bilsin ki nereden geldiğimizi, yani bizim toprağımız burada, burası oluyor. Biz atalarımızdan geldiğimiz için bunlar buraya olması gerekiyor. Vatanımıza, bizim soyumuza, her cümlesi insanlar toplumuna selamlarımızı sunuyorum.